Dünyanın önde gelen tıp merkezlerinden Harvard'da aralarında Türklerin de bulunduğu bir grup araştırmacı, insülin direncini yenen, kilo vermeyi sağlayan, dolayısıyla obezite ve diyabetin yapacağı komplikasyonları önleyebilen bir yağ asidi bulmuşlar ve bunu saflaştırıp ilaç haline getirerek klinik çalışmalara başlamışlar. Gayet güzel. Çok memnun oldum. Fakat bunların ilaç diye insanlara yutturmaya çalıştıkları şey aslında merada otlayan hayvanların etinde ve sütünde bulunan bir yağ asidi. Ya ben onlardan bilim adamı olarak beklerdim ki dünya merada otlayan hayvanların etinden, sütünden yeteri kadar faydalanmalıdır. Çünkü bu ürünlerde bulunan yağ asitleri onların obezite, diyabet ve bunun peşinden sökün eden hastalıklardan korunmasını sağlıyor. Onlar ise ilaç işine girişmişler. Aslında buna şaşırmamak lazım. Çünkü bu tür araştırmalar hep ilaç endüstrisi tarafından desteklenerek yapılıyor. Dolayısıyla bunlardan mutlaka endüstrinin kullanabileceği bir şey bulmak gerekir. Böyle bunlardan insanlara beslenme tavsiyesi falan yapmak olacak bir şey değil. Adamın fonunu anında keserler.